altı Mart Pazartesi Beraat Kandili olması hasebiyle Rabbimizden beraatlerimizi, yani kurtuluşlarımızı almamız umuduyla İhlas Suresini çokça okuyalım. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bir tane İhlas Suresi Kur'an'ın üçte birine denktir buyurmaktadır. O halde her kim ki üç defa İhlas Suresi okursa biiznillah Kur'an'ı hatmetmiş gibi sevap kazanır. Bundan ötürü Beraat Kandiline kadar hem başımıza gelen şu kazadan, beladan, musibetten ötürü hem de yarınki günlerimizde şu belalardan, depremlerden, afetlerden korunabilmek umuduyla İhlas Suresini okuyacağız ve Beraat Kandilinde inşallah dualarını Allah'ımıza arz edeceğiz. Sizden ricam, her bir kardeşimiz kaç tane Kul huvallahu ahad okuyacaksa Beraat Kandiline kadar yorumlara lütfen yazsın ve ayrıca bu videoyu da dağıtalım. Biiznillah Beraat Kandiline kadar binler Kul huvallahlar ile Rabbimize Beraat Kandilinde dualarımızı arz edelim.